Efendim, bendeniz Milli Eğitim Müfettişlerinden Hikmet Görkem. Ya. Oraya bir 10 puan daha yazmanızı rica edeceğim. Görmez. Gel buraya! Seni terbiyesiz seni! Seni haylaz seni! Seni inek seni! Geç yerine!
Ramazan, ne çalayım?
Ya. Oynak bir şey çal!
Olur peki.
Sen kaç yaşındasın? 1453! Roma'yı kim yaktı? Anam! Evladım, senin anan kim? Kanuni Sultan Süleyman! Şaban!
Ne?
Çabuk! Öndeki faytonu takip et!
Olur.
Şşş! Dur gitme be!
Kime diyor be?
Gel!
Evet ben.
Aferin Şaban!